Kalk bakayım, bir kalk bakayım.
Eşit gibi.
Oğlum, oğlum suratın niye ağrıyor? Ha?
Yürü.
Ha?
Bir şey diyeceğim bak.
Ha? Ha?
Ciddileşmeye başlıyorum ama ha.
Ha?
Ciddileşmeye başlıyorum bak.
Ha? Sen ciddileşsen ne olur lan? Sen ciddileşsen ne olur? Sen ciddileşsen ne olur?
Abi dur. Abi nefes alamıyorum. Abi dur. Abi nefes alamıyorum.
Aslında Baran'ı tabii ki de yani halıya sardım çünkü ya bu böyle bir gelenek gibi bir şey olsun yani. 20 sene sonra bir daha sararım. Sonuçta nostaljinin hastasıyım.
Bu bebek isterik Xanax'tan. Hissizim, duygularım ağrır, dirilir, elim kolum bağlı. İçimi döküyorum, yarın güzel olacak ama iyi iyi korkma. Oldum sanki hayalet, dalım onca hayale, yıldızlar kayar hep. Korkma. Gelemem senden kaçıyorum, deniyorum şimdi bu.